Değerli arkadaşlar, tam bir komedi yaşıyoruz. Tam bir komedi yaşıyoruz. Birileri de çıkıp Türkiye'de, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Sayın Hasip Kaplan dandik cumhuriyet dediği zaman güceniyorlar, güce, güçlerine gidiyor. Tam bir hükmü karakuşi. Canları çektiğinde geç, canları çektiğinde yasak. Cumartesi günü bu kapıdan geçmeye çalış. Güney'e ilaç almak için gidecek olan Besim arkadaşımıza geçemezsin, yasak diye muamele eden bir polis, bir polis teşkilatı. Pazartesi günü böyle bir şey yok. Aynı durumda olan diğer arkadaşlara farklı davranıyor. E, bu arkadaşımız geçişinde daha hiçbir engel çıkarmıyor. O yüzden Hasip Kaplan haksız değildi arkadaşlar. Dandik cumhuriyet dediği zaman bunu anlatmak istedi herhalde. Bu yüzden de bir kişinin iki dudağı arasında olan insan hak ve hürriyetlerin söylendiği zaman o ülkede hak, hukuk, hukuka saygı diye bir olay yoktur demektir. Tam bir faşizan yönetim var demektir. Sayın Elçi talimat verdi. Bu arkadaşlarımıza soruşturma açılsın diye ve dava okunsun diye polis teşkilatı bunu yapıyor. Ve arkadaşlarımızın güneye geçişiyle ilgili olarak da engel uyguluyor. Bu sadece bize değil, bütün insanlarımıza yapılıyor. Ercan'da yapılıyor, Girne'de yapılıyor, ee, diğer e, liman kapılarda yapılıyor. Trafik suçu olan insanlarımızın hayır sen çıkamazsın diye insanlarımıza baskı yapılıyor. Bu direkt insan hak ve hürriyetlerine, serbest dolaşım özgürlüğüne direkt müdahaledir. Bu da rahmetlik Arif Hoca'yı bir kez daha haklı çıkarıyor. Mandıra düzeni demişti. Evet, mandıra düzeni devam ediyor değerli arkadaşlar. Bizim örgütler olarak, sendika platformundaki örgütler olarak bu gibi keyfi tutumlara, yasalar üzerinde bazı insanların yaşamasına ve polisin de bu maksatla kullanılmasına tahammülümüz yoktur. Dolayısıyla bu anlayışla mücadele etmeye devam edeceğiz. Bunu reddediyoruz, kabul etmiyoruz. Keyfiliği ve rica ile yaşama düzenini Hasip Kaplan'ın dediği gibi dandik bir cumhuriyeti istemiyoruz. Biz bizi temsil eden bir yapıyı istiyoruz. Onun için de mücadelemizi yükseltmeye devam edeceğiz. Teşekkür ederiz.